Hey, resmi çekiyorsun. Beni de kadraja alsana. Tamam, hadi poz ver. Ah, yok artık. Hadi tekrar çekmeliyiz. Tamam, bu sefer iyi olacak. Bu ne ya? Bu nasıl mümkün olabilir? Hep mi berbat çıkarım? Hadi tekrar. Pekala, bu seferki olmuştur artık. Of, hadi ama cidden mi? Bu bluz havalı görünüyor. Of, bu aptal telefon niye donup duruyor? Teslimat adresi burası gibi görünüyor. Aa, düşüyorum. Teslimat da amma uzun sürüyor. Of, ambalaj fena yamulmuş. Ama benim suçum değil ki, yer çekiminin suçu. Ay, nihayet bu benim paketim olmalı. Kargonuz geldi. Hayır, imzalamanız gerekmiyor. Hey, kutu ezilmiş. Of ya, kutu fena yamulmuş. Neyse, umarım içindekiler iyi durumdadır. Bu da ne? Bu kesinlikle ısmarladığım şey değil. Zaten üstümde nasıl durur ki? Yok, hayatta olmaz. Bu olmayacak. Ah, aman ne güzel. Bakalım hele şu kıyafet mi olsun mesela? Yok. Oo, bu daha güzel. Anlaşılan benim bedenimde stoklarında var. Gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Oo, bu olmalı. Merhaba, size bir teslimatım var. Lütfen şurayı imzalayın. Ha, çok teşekkürler, iyi günler. Evet, hızlı teslimatı seviyorum. Oo, şimdiden çok hoş görünüyor. Hemen deneyeceğim. Evet, tam da oldu. Duş zamanı. Temiz olmak gibisi yok. Bu yeni şampuan da çok güzel kokuyor. Çok da güzel köpürüyor.
Durulanayım artık. Durulanayım artık. Aa, suda bir terslik var. İğrenç pasta akıyor. Oh hadi ama. Of, şimdi daha da çok kirlendim. Oh. Duş uyanmama yardım edecek. Hem sıcacık hem de ferahlatıcı. Hey, su nerede? Aha, yaşasın, su yerine parayla duş alıyorum. Aa, çikolatamı bitirmişim. Of ya, anlaşılan başka da kalmamış. Tüh, daha fazla almalıymışım. Para zaten harcamak içindir. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Of ya, kuyruk da epey uzun. Ha, neyse, sonra sıra bana geliyor. Sadece bunu mu alıyorsunuz? Evet, tek gereken bu. Eller yukarı, bu bir soygundur. Bütün paranızı verin, çabuk olun. Hey, o çikolatayı da ver. Neden ben? Bu hayatımın en kötü günü. Buyurun bayan. Bir bakayım. Milka'yı alacağım. Hangi tatta olsun? Aa, bir düşüneyim. Bu mu, bu mu? Bu olsun. Evet, kesinlikle bu. Çok lezzetli olacak. Bu da ne? Yok artık. 10.000 dolar kazandım. Yaşasın. Buna inanabiliyor musunuz? Bu hayatımın en güzel günü. Aman tanrım, ne şanslısınız. Bu genç hanım demin bu dükkanda 10.000 dolar kazandı. Hey, yana kay da bana yer aç. Bak bende ne var. Evet, bu piyango biletine bu sefer büyük ikramiye vuracak. Şimdi bu akşamın kazanan sayılarını açıklıyoruz. Şanslı izleyicimiz siz olabilirsiniz. Pekala, hadi bakalım. İlk sayımız 10. Tamam, bilette 10 var. Sıradaki 45. Tamam, gayet iyi gidiyor.
Bak bak bak, bir sayı kaldı. Peki öyle diyorsan. Ve bugünkü çekilişin son sayısı geliyor. Sayımız 6. 6 mı? Ama bana 9 lazım. Hayır ama bu haksızlık. Çok yaklaşmıştım. Bu aptal piyangodan nefret ediyorum. Gittim ben. Aa, bir dakika sayın seyirciler. Bir mesaj geldi. Çok üzgünüm. Son sayı aslında 9'muş. Bir dakika, 9 mu? Bu biletteki son sayı. Dertlerimi dondurmayla boğacağım. Hey, o da ne? Olamaz. Benim biletimle piyangoyu kazandı. Bugün şanslı gününüzdesiniz küçük hanım. Niye hep şanssızım? Of, <laughs> bu paketler de çok ağır. Oh, nihayet ulaştım. Kolu da dirseğimle indireyim. Ah, belki de ayağımla açmalıyım. Neredeyse oldu. Az kaldı. Öf, peki paketleri bırakacağım. Aptal kapıyı açmak da ne zor. Hey, orada durup kapıyı açık tutsana. Tabii olur. Oh, şaka mı bu? Oh, senin adına üzüldüm ama gitmem gerek. Ne gün ya. Ah selam, paketlerini taşıyayım. Teşekkürler, çok yardımcı oldun. Selam, önden buyur. Kapıyı tuttuğun için teşekkürler. Pekala, güne başlamaya hazırım. Pekala, kim X'in değerini bulabilir? Ben mi? Ha, sanırım bulabilirim. Of, bütün eşyalarım döküldü. Pardon, hemen toplarım. Tahtaya bir gel hele. Tamam, pardon. X'i bulacağım demek. Bunu yapabilirim. İşte çalışmam. Hayır. Tam şurada bir hata yapmışsın. Bu 0 olacak, bir değil. Of ya, çok aptalım. Sırana dön. Pekala, kim tahtaya gelmek ister? Ay, umarım beni seçmez.
Of, niye beni seçti ki sanki? Pekala, lütfen kartlardaki soruları cevapla. Kanada'nın başkenti mi? Of, bu zor. Pekala çocuklar, soru Kanada'nın başkenti neresidir? Sanırım şuradaki hemşi. Ottawa, doğru cevap. Aa, gerçekten mi? Aferin, yerine oturabilirsin. Sen şanslı mısın yoksa talihin hep kötü mü gidiyor? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.